Gelmiş. Şarj cihazına bakıyordum.
Bunu mu arıyorsun?
Yine yeri değişmiş.
Benim çünkü. Seninki değil. Madem çizim işine yaramıyor, bari böyle kullanayım.
Bugün şirkete birlikte gideceğiz.
Ben şirkete gitmek istemiyorum.
Eğer dışarı çıkmayı düşünüyorsan bunu aklından bile geçirme. O haydut yakalanmadığı sürece konaktan dışarı çıkmayacaksın. Ha tabii seni bulmasını istemiyorsan.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Gayet açık.
Gideceğimi düşünüyorsun yani.
Gidecek misin?
Sen beni hiç mi tanımadın? Evet, giderdim. Eğer bu anlaşmanın nedeni Ayşe olmasaydı. Şimdiye kadar çoktan giderdim.
Şirkete gelmeyeceğim. Evde kalacağım bugün.
Bu evde yaşadığın sürece başına buyruk hareket edemezsin.
Merak etme. Evden çıkmayacağım. Oldu mu?